Arkadaşlar, Kanatlılar Alemi Samsun kanalından herkese iyi akşamlar. Bugün sabah sizlerle civcivlerin, tavukların, beşlerin, kazların hep birlikte sabah açmıştık gezmeleri, e, dolaşmaları için.
Hadi hadi.
Yeğenim de Alican. Hadi Alican, ördekleri yerine koy kuzum. Nasıl yapıyorsun? Nasıl? Nasıl yapıyorsun? Göster.
Hadi hadi.
Hadi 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 hadi.
Hadi hadi hadi.
Hadi hadi hadi.
Hadi hadi hadi.
Aferin sana Alican. Onlar büyük ördekler kalıyor Alican. Fazlıcan onları da sok oğlum. Evet, hepsi yerine gidiyor.
Hadi hadi.
Biraz geriye gel. Fazlıcan geriye gel. Şunlar da gitsinler. Hadi bakalım, akşam geldi hadi. Bu arada arkadaşlar güzel bir haber vereyim. Beç tavuklarının yumurtaları yumurtalarını kırmaya başlamışlar.
Hadi hadi. Hadi hadi.
Ama şuradan küçük yavruyu almam lazım.
Hadi hadi.
Hemen onu alayım. Evet arkadaşlar, ördekleri, yavruları kapattık. Alican, yavruları kapattık. Şimdi civcivleri de kapatalım mı? Yardım eder misiniz siz bana?
Hadi yardım edin amca.
Hadi. Evet, anne de demin biraz çıksınlar dedim. Odada zaten soba yanmaya devam ediyor. Hava da bugün çok ısındı, şükürler olsun.
Hadi hadi.
Arkanda dikkat et Alican, tamam mı? Basma oğlum. Çok dikkatli olmalısın, çok. Bastığın yerlere dikkat etmelisin. Uzaktan hadi hadi yapmalısın, tamam?
Hadi hadi. Hadi hadi.
Yok, öyle olmaz, öyle olmaz. Geriden yapacaksın. Hadi bakalım, bak yapalım birlikte. Gel hadi, hadi. Hadi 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 hadi.
Hadi hadi hadi.
Hadi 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 çabuk hadi hadi.
Çok hadi hadi.
Hadi hadi.
Hadi.
Ama yavaş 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 gel, geri gel, geri gel. Sakin, sakin. Amcanı takip etmelisin. Gel bakalım. Size öğreteceğim bu işleri.
Bakalım.
Yarın bugün işte biz bu dünyada ömrümüzü tamamladıktan sonra Allah onlara nasip etsin. Onlar amcaları gibi hem çalışacaklar hem de hobileri kanatlara bakacaklar.
Öyle.
Köpeklere bakacaklar. Fazlıcan yavaş yavaş oğlum. Hadi gidiyoruz.
Hadi hadi.
Haydi haydi. Haydi haydi.
Hadi hadi.
Hadi hadi hadi. Aferin Alican.
Hadi hadi.
Şöyle yavaş gidiyoruz. Alican yavaş gidiyoruz. Bak. Ürkütmeden. Alican bekler misin orada? Orada bekle sen. Sen bekle. Sen bir bekle.
Amca
Heh, şimdi yavaş bekleyin. Hadi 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 hadi.
hadi hadi hadi.
Gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Hadi bakalım hadi. Az kaldı.
Hadi hadi.
Dur bekle orada Alican. Yine dur oğlum. Tavuk tavuk. Alican orada bekle dedi amca. Bekle.
Haydi arkadaşlar, işte küçük civcivleri akşama kadar salmadık. Hop. <laughs> Tamam. Tamam, Alican düştü. <laughs> Alican tavuk, tavuktan korktu. Olur olur. Oğlum bir bak bakayım. Tamam. Tamam. Bir bak.
Hangi tavuğu döveyim?
Tamam oğlum. Geçti mi? Ne oldu? Hangisi kız?
Hadi.
O dövdü değil mi?
Bu mu?
Arkadaşlar tavuk horozdan kaçarken Alican'ın önünden geçti. Alican da ondan korkunca birazcık ufak düştü ama bir şeyi yok. Ay çok kızdı Alican, çok. O horoza mı kızdın sen? Horoza mı kızdın? Hangisi yaptı sana? Tamam, sen de kızabilirsin ona. Hı, yapabilirsin. <laughs> Çocuklar her şeyin çocukluğu güzel arkadaşlar. Neyse hadi bakalım. Yuvanıza hadi bakayım, hadi. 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 Devam, devam, devam. Evet arkadaşlar, biraz oda karışık ama temiz. Dün temizledim yerleri. Bu talaştan dolayı bu şekilde. Sularına da biraz takviye yapalım. Şimdi yemeyecekler. Artık akşam saatleri geldi. Şöyle şuradan biraz su koyalım. Tamam. Sobada yanmak üzere zaten. Dumanı tütüyor. Evet, şimdi beşler gelecek buraya. Alican bunlar tamam. Teşekkür ederim oğlum. Bak bakayım amcaya. Teşekkürler. Sen de böyle yap. Yap bakayım bir böyle. Evet işte bu. Tamam. Fazlıcan gidip kazları da kapatalım mı oğlum? Tavuklar daha girenler kendi yuvalarına giriyorlar. Ama yarkalar biraz daha geç girecekler. Bu da bizim, bizim kiraz. Hayatta bağlanılmaktan hoşlanmaz. Doğdu doğalı serbest. Kimse tasma takamaz yani, öyle bir köpek. Beçler de artık geldiler. Yavaş yavaş akşam olunca ağaca çıkacaklar. Burada da tavuğun peşinden koşturuyor. Alican gelecek misin? Kazları, kazları koymama yardım edecek olan var mı? Onlar ağaçta yatıyor Fazlıcan. Bunlar ağaçta yatıyorlar. Bize hiç zorluk çıkartmıyorlar. Buradaki en sevdiğim kanatlılar beçler. Evet, gördüğünüz gibi sabah saldığımız tavuklar arkadaşlar. Sabahtan beri arazide yayıldılar. Pörtü, böcek, ot ne varsa sağlıklı beslenmelerini yerine getirdiler. Şimdi birazdan da zaten bunlar yuvalarına gireceklerdir. Onun için bakın şöyle söyleyeyim. Orman diyorum ya, mesela orada ne bulacağız? Şu arada arkadaşlar tavuk var bir tane. Evet, orada.
Evet, şurada şimdi çıktı. Yani yavaş yavaş ormandan da inmeye başladılar gece olunca. Evet, Lady ile Tom da, ben seveyim onları. yirmi dört saat sevsem hayatta bıkmazlar yani. Ercan amcaları onlar için bir tane. Tom! Tom! Yaramaz Tom. Aa, yavruları da çıkmış arkadaşlar. Evet, sizlerle paylaştığım o golden yavruları artık büyüdüler. Dışarıya da yavaş yavaş merak edip meraklılar dışarıya çıkıyorlar artık. Şu e, üstlerindeki o brandayı da koydum yağmur altında ıslanmasınlar diye. O da çok işe yaradı. Islanmadan onları da sağlıklı bir şekilde büyüttük arkadaşlar. E, yeni sahiplerini de bekliyorlar. E, yani şöyle söyleyeyim, hepsi sahiplendirildi şu anda. E, onun için Lady'ye teşekkür ederiz. Evet, burada kazlar tabii ki yok. Boş. Alican, kazlar yok oğlum. Fazlıcan, kazlar nerede? İleridelermiş. Hemen onları gidip çevirelim hemen. Hemen gidip çevirelim. Arkadaşlar şimdi ben bu kaz yavrularımız Mart ayında dünyaya geldiler. Ee, ben de çalıştığım için bunları bir odaya kapatmıştım ilk doğduklarında. Anneleri de garip bir şekilde yumurtlamaya başladı yavruları çıkarttıktan sonra. Bunları da bıraktı yani. Ondan sonraki süreçte ben çalıştığım için bolca yemlerini, sularını falan koydum. Ama bunlar doğdu, on beş gün boyunca sadece odalarına üç kere girdik bunların. Yem ve sularını değiştirmek için. O günden beri hala alıştıramadım arkadaşlar. Hala çok yabani davranıyorlar. iki, dört, altı, sekiz doğru. Fazlıcan, Alican, korkutuyorsun oğlum. Az biraz kıyıya çekil. Onun için o gündür bugündür arkadaşlar benim bu kazlarımın iki tanesi hariç, onlarla birlikte o mucize kaz yavruları onlara karıştılar artık. Onlar hariç bu sekiz tane yavru şeyler, çok yabanlar hala. Ya yavaş yavaş alışıyorlar ama beni de çok zorluyorlar. İnsan görünce hemen kaçıyorlar. Onun için siz siz olun. Yeni doğmuş yavruları ee, benim gibi on beş gün kapalı yerde tutmayın. Tutarsanız çok yaban olurlar. Onu belirteyim arkadaşlar. Neyse, bunları şu anda kapatamadık birazdan. Şu an girmek istemiyorlar. Daha erken. Dolaşsınlar bakalım. Hadi gidiyoruz. Gidiyoruz. Ben bir Sulova'ya gideceğim. Gelir misin benimle? Hadi o zaman gidelim. Haydi.
Haydi gidelim. Arkadaşlar beç yine sanki bir şey yakalamış. Evet. Bir fare yakalamış yine her zamanki gibi. Yani ben hep söylüyorum, söylemeye de devam edeceğim. Beç tavukları yılan, kertenkele, fare, ağzında fare var. Fare, pörtü, böcek, kene. Zaten en büyük özelliği kene savar olmaları. Yani hepsi bu, bunun için yaratılmışlar. Arazide yavaş oğlum düşersin yavaş. Evet arkadaşlar görün Alican iki buçuk yaşında ve Alican da <laughs> evet harikasın. Alican sen ne kadar cesursun ya. O kimin köpeği? Kimin köpeği o? Alican cici mi yapıyorsun? Ona çok cici cici yapıyor. Evet. Tamam oğlum. Bu da böyle gözüktüğüne bakmayın arkadaşlar. Sevgi meleğidir. Sevgi meleğidir. Alican da çok sever onu. Alican seni yalamasın.
Alican, hani senin köpeğin, göster bak.
Mehmet Hoca da. Evet. Bu da kızım. Mercan Meva Şencan. Mercan'ı buraya yazdım. Her gün görüyorum kızımı. Onu gördükçe mutlu oluyorum. Şimdi Slova'ya gideceğim arkadaşlar. Fazlalık beç yumurtalarımız vardı. doksan dokuz tane. Ee, bu doksan dokuz tane yumurtayı arkadaşımızın kuluçka makinesine verdim. Grup, grup tavuğum olmadığı için. Ee, hatta iki gün önceden abi yumurtaları kırmaya başladılar. Yardıma gelir misin dedi çıkıma. Ben de şimdi çıkıma almak adına ona yardıma gideceğim. Bu da Samim. Samim. Samim bizim pehlivan. Karadeniz bölge şampiyonu güreşte. Gelecekte çok parlak olacak. Ama ben işe başlıyorum bir hafta sonra. Arkadaşlar ben işe başladığımda ben yokken buraların düzenini, tavukların suyunu, yemini verecek adamım bu. Samim. Fazlıcan da onlara yardım edecek. Artık biz de yavaş yavaş işlere dönüyoruz dostlar. Ama e, artık biz de başlayalım yani. Hayat bir şekilde devam ediyor. Devam ettiği için de bizim de işlerimize başlamamız lazım. Ama güzel e, olan tarafı şu. İşe başlıyorum. on gün sonra, on beş gün sonra. Akabinde bir, bir ay izne ayrılacağım. E, Temmuz'un sonunda. O bir aylık dönemde de büyük çıkımlar, büyük yavru çıkımları hem sizlerle paylaşacağım hem de onların yetiştirilmesini sağlayacağım. Tamamen bu seneyi kanatlara ayıracağım. Seneye de mükemmel bir popülasyonla gireceğiz arkadaşlar. Gelecek daha güzel olacağını düşünüyorum.
Arkadaşlar sobamız yanmış. Civcivlerin bir kısmı hemen oraya öbeklenmişler. Anneler yukarıda ama ben onları birazdan indireceğim aşağı. Yavruları üstlerine kalkan görevi yapacaklar. Şunu da yine söyleyeyim. Böyle bulunduğunuz yerde elektriğiniz yoktur falan. Bakın ben kül koyuyorum içine. Yanmış kül. Sıcak tutuyor kazanı. yirmi dört saatte kalorifer görevi görüyor. Bakın yavrular da onun yanında. Gecede hepsi oraya gidecekler. Onu da söylemiş olayım size arkadaşlar. Ama beçler gelmemişler. Beç tavuklarına bakmamız lazım. Yavrular yok. Samim, beç tavuklarının yavrularını gördün mü? Şu, şu arka tarafa bir bak bakayım. Bir bak bakayım hadi. Bir bak. Onlar niye gelmediler bu saate kadar? Normalde o kadar kalmazlardı. Arkadaşlar beçlerin yavruları yok. Hint tavuğu da yok. Bir bak bakayım yukarıya. Yukarıya bak. Yukarıdan da şöyle çaprazdan aşağıya gel bakayım. Şu ormanın içine girmişler mi? Gelmeleri lazımdı bu saate kadar. Bu saate kadar gelmeleri lazımdı. Yoklar. Çünkü artık hava kararıyor. Fazlıcan, sen gördün mü beç tavuklarının yavrularını? Neredelerdi?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsun. Anladım. Buradan Mercan ablana bir şey söylemek ister misin?
Hmm. Mercan abla ne zaman gelecek?
Ha, ne zaman gelecek? Korona sıkıntılar bittiğinde gelecek kuzum. Tamam. Arkadaşlar, anne buraya gelince beç tavuklarının yavruları da kümese girmişler. O yavru da orada. bir, iki, üç. Tamam Samim, bir dakika.
Bir de şunların orada.
üç. Aa, buraya gelmişler annelerinin altına. Tamam arkadaşlar. Artık beç tavukları da sizlerle tamamen spontan gelişen bir durumu paylaşayım. Beç tavukları ve yavruları artık sobalı odadan ayrıldılar arkadaşlar. Artık kümesteler. Anneleri de kümesi tercih etti. Orada kalmaktan artık vazgeçtiler. Artık yeni yerleri şey olacak. Kümes oldu. Olacak değil, oldu. Ama şöyle bir bakayım. Güzel. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi orada da bir grup duruyor. Harika ya. Büyüdü, büyüdüler. Artık büyüdükleri için kümese geçtiler. Ee, belli bir zaman kümeste kalacaklar. Ondan sonra da ağaca devam edecekler arkadaşlar. Ağaçta kalmaya.
Alican, Fazlıcan, Samim. Hadi hepinize iyi geceler, siz de eve. Ben bir Sulova'ya arkadaşlar şimdi şöyle gidiyoruz. Sulova'ya e, Ferhat'ın yanına gideceğim. Beç tavuklarının e, çıkımıyla ilgili yumurtaların kırıldığını söyledi. Onun için oraya gidelim. Ona yardım edelim, sağ olsun. Alican da koşuyor Fazlıcan'la birlikte. Bugün çocuklar da sokağa çıkma yasağından dolayı uzun zamandır dışarıya çıkamamışlardı. Onlar da şimdi doya doya bugün bayağı bir eğlendiler burada. Amcaları da onları gezdirdi. Anam yavrum bana geliyor. Anam yerim ben seni ya. Yerim ben seni. Ha oğlum.
Gel gel. Ne kaldı?
Hı. Ne kaldı oğlum?
Amca, am oğlum.
Ay yeleğe kalmış.
Aa, gel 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 hadi.
Lan ne akıllısın sen ya. Yeleğe burada kalmış, ona ağladı ya ya.
Lan oğlum oğlum.
İnanılacak gibi değil ya.
Kaç kaç.
Sen de beni bıraktın zannettim.
Hadi görüşürüz.
Ya ben de dedim ki bana geliyor ağlıyor dedim. Herkes gördü. Yeleğini bırakmış ona ağlıyormuş. Sen nasıl onu aklına getirdin ya bu iki buçuk yaşında? Yaramaz seni.
Bir öpücük kadar bir daha.
Öpücük at.
Bir daha gönder.
Tamam canım benim.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz canım. Arkadaşlar Samim ee, abimin öğrencisi güreşten. Çocuklar da onun oğulları. Vallahi her şeyin çocukluğu daha güzel. Ama onlar benim için çok kıymetli. Akrabam olmaları, yeğenlerim olması, ben onların amcasının olması değil. Ama bu kanatlılar ve e, kangal ve akbeş köpeklerinin beslenmesi için onları ben çırak olarak görüyorum. Onun için onlar hem eğitimlerini en iyi şekilde yapacaklar. Bizlerden daha iyi yerlere gelecekler. Hem de boş zamanlarında hayvan sevgisiyle birlikte yoğrulmuş yürekleriyle kanatlılara, köpeklere, bunlara bakacaklar arkadaşlar. Doğayla uğraşan, toprakla uğraşan, hayvan sevgisiyle yoğrulmuş gençler, çocuklar emin olun ileride çok daha başarılı olurlar. Onu hep söyleyeyim. Çünkü bu kovid on dokuz süreciyle ilgili de şöyle bir şeyden bahsetmek istiyorum. Şu görüldü ki arkadaşlar, yapılan anketlerde hafta içi çalışan insanlar hafta sonu yapacakları hobileri varsa işlerinde daha başarılı oluyorlar. Bu kesinleşti, onu söyleyeyim. Boş zamanlarınızda sevdiğiniz işlerle uğraşırsanız normal mesleğinize döndüğünüzde hem çalıştığınız ortamdaki arkadaşlarınızla hem de müşterilerinizle daha pozitif ilişkiler kurabilirsiniz. Onun için benden size tavsiye, boş zamanlarınızı mutlaka işin dışında sevdiğiniz uğraşlarla geçirmenizi Canı gönülden isterim, onu söyleyeyim arkadaşlar. O zaman da başarı geliyor. Şimdi gidiyoruz. Hep birlikte orada da çekim yapacağım. Biraz uzun bir video olacak ama beş tavuğunun kırılmış yumurtalarını da artık kırıyorlar. Acaba doksan dokuz yumurtanın kaç tanesi kırıldı, kaç tanesinden beç tavuğu yavrusu çıkacak e, ve ne kadarını yaşatabileceğiz, bunları da sizlerle paylaşacağım birazdan. Ama ilk önce çıkım makinesini almak için Ferhat'a yardıma gidiyorum arkadaşlar. Orada görüşmek üzere. Dostlar, aklıma gelmişken buradan birkaç tane de mesajı iletmek istiyorum. Sizlerle de bazı şeyler paylaşayım. Bu arada e, YouTube'a kanal açalı iki buçuk ay gibi bir süre oldu ve en son baktığımda üç yüz elli sekiz tane benim için mücevher değerinde abonem oldu. Beni takip etmeyi e, takip etmeyi tercih ettiler. Bu tercihlerinden dolayı bu arkadaşlarıma sonsuz teşekkür ediyorum. Çünkü bu tercihler olmasaydı belki de şey olabilirdi, e, motivasyonumuzu kaybedip istediğimiz videoları çekemeyebilirdik. E, bundan sonraki süreçte de yeni ve güzel videolarla sizlerle birlikte olmak için elimden gelen her şeyi yapmak arzusundayım. Onu belirteyim ilk başta. Hepinize sonsuz teşekkürler. Yeni gelecek olanlara da şimdiden hoş geldiniz diyeyim. Dostlar, e, emin olun bu platform hepimizin platformu. Hepimizin tebessüm oluşturacağı bir platform. Onun için sizlerden ricam, yorumlar bölümünde bazı arkadaşlarımız sağ olsunlar yapıyorlar. Yorumlar bölümünde ya çekmek istediğiniz veya görmek istediğiniz nasıl içerikler olmasıyla ilgili benimle paylaşımda bulunursanız, beni de yönlendirirseniz ben de o anlamda sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Bu tavukların hastalıkları olur, doğayla buluşmaları olur, ilk çıkışları olur. Yine paylaşıyorum ama sizlerin talepleri doğrultusunda, istekleri doğrultusunda videolar çekmek benim ilk önceliğim arkadaşlar. Onu belirteyim. Ee, bu anlamda sizler de içeriklerde bana yardımcı olursanız çok memnun olurum. Hemen bir de bir parantez açıp şunu belirteceğim. İlk başta arkadaşlar, dost, kardeş memleketimiz Azerbaycan'daki tüm dostlara saygılar, sevgiler. Çünkü e, benim büyük bir kitlem de, yani şu anda bizim abonelerimiz içerisinde takiplerin büyük bir çoğunluğunda Azerbaycan'dan, onu belirtmek istiyorum. Azerbaycan'daki tüm dostlara ve beni izleyen herkese sonsuz saygılar ve selamlar. Hepsine teşekkür ederim. Bunun yanında yine Almanya'dan bizim gurbetçi dostlarımız veya e, Alman e, Almanya'dan e, aslı Alman olan insanlar da vardır. Beni anlarlar veya anlamazlar bilmiyorum ama <clears throat> Almanya'dan güzel takipçilerimiz var. Oradan da güzel bize söylemlerde bulunuyorlar. Tüm Almanya'daki gurbetçilerimize de saygılar, selamlar. Hepsini çok seviyoruz.
Covid süreci de yavaş yavaş kalkarken hepsini Türkiye'ye, herkesi bekliyoruz. Ve geldiklerinde de eğer yolları düşerlerse çiftliğimde kapılarım her zaman onlara açıktır. Onu belirteyim dostlar. Ee, bunun yanında yine takip Gürcistan. Gürcistan'daki tüm dostlara, abone olan arkadaşlara, onlara da saygılar, sevgiler, selamlar. Sağ olsunlar, var olsunlar. Yine takipçilerim, bilmiyorum kim olduğunu da bilmiyorum ama Tayvan'dan takipçim var iki tane. Eğer benim sesimi duyuyorlarsa onlara da çok Tayvan'a selamlar. Onu belirteyim. Birleşik Krallıklar, yani İngiltere. İngiltere'den olan takipçilerim var. Onlara da saygılarımı ve selamlarımı yolluyorum. Bunun yanında Irak'tan, İran'dan takipçilerimin olduğunu görmek analizlerde beni çok mutlu ediyor arkadaşlar. Hepsine çok teşekkür ederim. Türkiye'de, Türkiye'deki tüm dostlar da zaten hep gönlümüzdeler. Bugün biraz gurbetçilere, beni takip edenlere buradan selam yollamak istedim arkadaşlar. Ferhat'ın e, yerine de az kaldı, gidiyoruz şu anda. Arkadaşlar Ferhat'ın yanına geldik. Ferhat bensiz yapamıyor, sağ olsun.
Tamam. Tamam. Tamam.
Hmm, çıkan civcivler sesleri de geliyor. İşte beç yumurtalarımız burada arkadaşlar. Ferhat kırıma da başladı dedi. Bakalım şimdi biz onunla makineyi açacağız, yerleştireceğiz. Ne haber Ferhat'cığım?
Sağ ol abicim, sen nasılsın?
İyiyim, seni görmek güzel.
Abi sen gününü yanlış biliyordun herhalde.
<clears throat> Ya yanlış değil, sen yolladın. Salı gününe denk geliyordu işte benim doğum günüme. Haziran on.
Abi belki daha erken çıkıyor. Aynı gün koyduk.
Vallahi bilmiyorum yani. Ben de diyorum ki acaba kaç tane çok,
Baba.
Çok da kırmış abi.
bir bakalım da. Arkadaşlar yumurtalar garip bir şekilde erken erken kırmaya başlamışlar.
Baba o bıldırcın mı? Bıldırcın mı?
Kırım sayıları da bilmiyorum artık ne çıkacak. Ee, ama şey, bir tanesi de çıkmış işte gördüğünüz gibi. Beşlerden bir tanesi de ilk çıkan yavrumuz. Evet. O kırıyor, yapışmış. Onu öyle koyacaksın artık.
Bu boş.
Evet.
Bu çatlamış. Bak bura iyi abi. Görüyor musun bak.
Evet, süper. Vallahi kardeşim beşler çok önemli. Dur oğlum. Beşler çok önemli benim için bu sene ya. Evet arkadaşlar. Ferhat'la e, yumurtaların doluluk boşluk oranlarını kontrol ettik. Kuluçka makinesinden çıkım makinesine aldık yumurtaları. doksan dokuz tane yumurtadan on iki tane dölsüz çıktı. Bir tane yavru da çok erken bir şekilde dünyaya geldi. Onun için ben de bunu hemen çiftliğe götürüyorum. Hiç çıkım makinesinde kalmasına gerek yoktur. Hemen alalım, düşünmeyelim böyle. Böyle böyle bakıyor bize. Böyle böyle bakıyor böyle. Dur bakalım, gel buraya gel. Aferin. Elime yaramaz. Erken çıkmasının sebebi anlaşıldı. Yerinde durmuyor. Onu belirteyim.
Ee, biz de zaten demin de söylediğim gibi doksan dokuz yumurtadan on iki tane veya on üç tane bilmiyorum ama saydık. E, döllülük, dölü olmayan yumurtalar çıktı arkadaşlar. E, geri kalanlardan kıranlar var, kırmayanlar var. Ama iki gün daha çıkım makinesinde duracak. Yani ben cumartesi değil pazar günü sizlerle de bu videoyu paylaşacağım. Bakalım kaç tane beç yavrunun çıktığını hep birlikte göreceğiz. Ben e, altmış tane çıkmasını temenni ediyorum. Şu an yumurtalar dolu, belki daha fazla altmıştan ama çıkım noktasında da bazen problem yaşanabiliyor. Bu çok yaramaz. Ben bunu hemen alıyorum. Gel bakayım sen buraya. Arkadaşlar, Kanatlar Alemi Samsun kanalı olarak bugün sizlerle akşam kümeslerimizde e, civcivleri, ördeklerimizi kapattık. Yeğenlerimizi gösterdik sizlere. Onları yetiştiriyoruz. Kanatlara bol böyle sevgili, yürekli çocuklar olarak. E, onun dışında o arada telefon geldi. Ferhat abi yumurtalar kırılıyor, yardıma gelir misin dedi. Ben de bastım Slova'ya gittim arkadaşlar. Şimdi onun yanındaydım. E, güzel bir şekilde, sağlıklı bir şekilde çıkım makinesine aldık yumurtalarımızı. E, Pazar gününü heyecanla bekliyorum. Bakalım kaç tane beçimiz çıkacak. Hep birlikte bir tanesi de yaramaz. Zaten niye bu kadar yaramaz olduğu sebebi de belli. Yerinde duramıyor, yumurtada da duramamış. Erkenden çıktı. Şimdi diğer civcivlerimiz de onunla annelik yapacaklar. Çekmiş olduğumuz arkadaşlar videoları beğeniyorsanız lütfen beğenmenizi, daha abone olmadıysanız da abone olmanızı rica ediyorum. Güncel videolardan haberdar olmak istiyorsanız arkadaşlar bildirim zilini açmanız yeterlidir. Abone olan tüm dostlara sonsuz teşekkür ediyorum. Benim için çok kıymetliler, çok değerliler. Şu an bunu dinliyorlarsa ben bu e, bana yorum atan abone arkadaşlarım var. E, bunların hepsini de kayda alıyorum. Benim için mücevher e, kıymetinde, değerindesiniz. Belli bir zaman sonra ileride bu arkadaşlara sürpriz yapma arzusundayım. Bakalım e, inşallah benim de e, umutlarım, hayallerim, geleceği düşündüğüm böyle güzel günlerim olduğu için bunu benimle paylaşan ve bu güzelliklere ortak olan tüm arkadaşlara sonsuz teşekkür ederim. Yanımda olduğunuzu hissetmek benim için çok güzel. Allah hepinizden razı olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Yarın yeni videolarla görüşmek üzere arkadaşlar.